Hepinize merhaba arkadaşlar. İlyas'la Hayırlı Günler programına hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugünkü bölümümüzde konuğumuz Ateş Bey. Hoş geldiniz Ateş Bey. Nasılsınız efendim?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim efendim. Efendim, size ilk sorum başlayayım. İlk sorum. Hayranlarınız sizi çok seviyor. Neden olabilir bu?
Güçlüyüm, karizmatiyim, aksiyonluyum. Budur işte kardeş.
Filmlerinizi de çok seviyorlar. Bunun nedeni ne?
Aksiyon, komedi, şarkılı, bunlar karışık. En çok
Karışık filmler yapıyorsunuz, o yüzden mi?
ama komedi çok.
Evet. Peki yeni filminiz hakkında ne söylemek istiyorsunuz?
İlyas ve Cesur.
İlyas ve Cesur. Biraz bizden bahseder misiniz? Yani konusu ne olacak filmin?
Aksiyon olacak, komedi olacak, güçlülük olacak, şarkılık olacak.
Şarkı ve dans diyorsunuz yani. Çok heyecanlıyım ben de. Evet Cesur Bey. Ateş Bey, evet. Ateş Bey, bir tane daha sorum olacak size. Ateş Bey, sizin şöyle filmde şarkı varmış ya. Bir tane şarkı söyler misiniz şurada o filmlerde?
Tabii. Son, 2, 3, 4. Seni gidi fındık kıran, yolunu deliğinden çıkaran, kaderi püsküllü bela, yakalarsan.
Çok güzeldi efendim. Evet. Bir de Ateş Bey, herkes sizi bir filminizde ateş dansıyla tanıyor. Mesela sizin ateş dansınız var ya, bir tane filminizde yapmışsınız. Onun herkes ağzında, Twitter, Facebook, TikTok, her yerde paylaşıyorlar onu. Bize şöyle bir ateş dansı yapar mısınız?
Tabii.
Allah! Aşırı güzeldi. Cesur Bey, şimdi bir seyircimiz sizin için gelmiş. Onu çağırabilir miyim buraya? Sizinle bir fotoğraf görüşmek ve fotoğraf çekmek istiyormuş.
Ha?
Aysel Hanım, gelebilir misiniz?
Kapalı gelmiş. Gelin. İyi. Gözleriniz açık, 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 açık.
Oh yeah.
İyi. Fotoğraf çekelim.
Ne oluyor oğlum?
Durun. Ne oluyor kardeş ya?
Durun.
Ben şarkıcı. Ya.
Makyajcı mısınız hanımefendi? Bir tane çekin gidin artık.
Gözleriniz açık. Doktor.
Çekin artık. Tamam.
Doktor musun sen? Ne yapıyorsun?
Hayır. Kestik. Sonraki programda görüşürüz.